Canlı bağlantılarımızla birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Şimdi efendim Söke'ye uzanıyoruz efendim. Söke Ziraat Odası Başkanı Mustafa Tanyeri bizlere eşlik edecek bu bölümümüzde. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a çok. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, tabii vaktimiz sınırlı, hemen konuya girelim istiyorum. Özellikle Söke'de pamuk hasadı başladı tabii.
Evet.
Hasadın başlaması ile birlikte çiftçilerin pamuk fiyatında bir beklentisi vardı. Açıklanan fiyat çiftçide nasıl bir tepkiye yol açtı? Çiftçideki yansıması nasıl? Sizlerden güncel bilgileri almak isteriz Sayın Başkanım.
Evet Ali Bey, öncelikle çok teşekkür ederim. Yani böyle bir tarımda sorunlu bir yılda bizlere yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ama dediğiniz gibi pamukta çok büyük sıkıntılar var. 2021 yılında iyiydi pamuk fiyatları. 2022 yılından beri pamuk fiyatları aynı seviyelerde, yani 20 lirayla 19-20 lira şu an 30 lira civarında 3 yıllık 4 yılda. Ama girdi maliyetlerim bizim her yıl %90, %100, %110 gibi artışlar yaptı. Başta mazot, gübre, zirai ilaç ve tohum. Yani bu yüzden de bu sene Söke Ovamızda üreticilerimiz bizler endişeliyiz. Bu fiyatlar şu an yani 28 lirayla 31 lira arasında bir fiyat dolaşıyor. Bu fiyat bize yeterli değil. Biz 40 liranın altında pamuk bu sene pamuk satarsak kütlü pamuğumuzu önümüzdeki yıl pamuk ekimi daha da azalacak. Söke Ovası 400 bin dönüm sulanabilir alanımız var. Bunun her yıl 350-360 bin dönüm pamuk ekiliyordu. Ama 2022 yılından bu yana her yıl düşerek bu sene 240 bin dönüme düştü. Ve bu şekilde de fiyatlar devam ederse önümüzdeki yıl Sök Ovası'nda 100 bin dönümlere daha da aşağı düşebilir Ali Bey.
Evet. Sayın Başkanım, bu üretim düşüşünün temel sebebi fiyatlar mı yoksa başka nedenler de söz konusu mu?
Başta girdi maliyeti. İkincisi de biraz önce de söyledim. 2022 yılından bu sene 2025'e kadar, yani 2022 yılında 20-21 liraya pamuk sattık ve şu an 28 lira 30 lira satıyoruz. Ama bizim bu 3 yılda girdi maliyetimiz her yıl %90, %100, %10 gibi biraz önce saydığım 4 temel girdiğimizde artışlar oldu. Sebebi bunlar, hem fiyat hem girdi maliyeti. Üçüncü de kuraklık. İklim değişikliğinden dolayı biz 2022 yılından bu yana Sök Ovası'nda 2 suyla pamuk yetiştiriyoruz. Ve yani en az pamuğa 3 su vermemiz gerekiyor. 4 su verdiğimiz yıllar da oldu ama 3 su yeterlidir. Ama biz maalesef 2 suyla yetiştiriyoruz. Burada da hem de verim kaybı da yaşıyoruz. Tabii ki kalite de kayboluyor. Bu yüzden de yani üretici hep borçlanarak, borcu artarak gidiyor. O yüzden de biraz önce dediğimiz gibi bu 350-360 bin dönüm pamuk ekili alan Söke Ovası'nda bu önümüzdeki 100 bin dönümlere düşer Ali Bey.
Evet, yani rekoltede de büyük düşüşler seyrediyor yıllar bazında baktığımız zaman, değil mi başkanım?
Tabii. Evet, aynen. Biz Söke Ovası denize sıfır bir noktadayız. Barajlardan gelen suyumuz en son bize geliyor. O da bize ulaşması 7-8 gün, 10 gün. Tabii ki bu arada da sulama sistemlerimiz, kanallarımız, kanallarımız çok eski olduğundan burada da bir kayıp olarak yani zamanında pamuğumuzu sulayamıyoruz. Sulayamadığımız zaman işte biraz önce de söyledim, 3 su vermemiz gerekirken 2 suyla üretmeye çalışıyoruz. Ama maalesef zamanında su sulayamadığımızdan, barajlarda yeterli su olmadan, devlet su işleri zamanında suyu bize son noktada olmamızdan dolayı bize indiremeden buradan da kayıplarımız var. Yani Söke Ovası biliyorsunuz Ege bölgesinde pamuğun başkentiydi Söke Ovası ama böyle giderse olmayacak yani Ali Bey.
Evet. Kesinlikle. Yani rekoltede bu kadar düşüş gözlemlenirken hem ekonomik sebepler hem de çevresel etkenler, kuraklık gibi, su kısıtı gibi koşullar varken üreticilerin bir yandan da açıklanan fiyatların altında ezilmesi de gerçekten üreticiyi de kara kara düşündürüyor Sayın Başkanım.
Evet. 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 Hı hı.
Peki Tarış'ın açıklamış olduğu bir fiyat vardı başkanım. Şimdi baktığımız zaman sizin söylediğiniz fiyatlar ve Tarış'ın açıkladığı fiyatlar arasında dağlar kadar fark var. Neredeyse iki katına kadar bir fark var. Bununla ilgili nasıl bir değerlendirme yapabiliriz?
Evet. Şimdi Ali Bey, yani ben her zaman söylüyorum. Başta desteklerin arttırılması. Bunu bakanlığımıza her zaman söylüyorum. Yani şimdi bu sene 2025 yılında temel ve şey desteğine girdik yani planlı üretime girdik ve burada da destekle 549 planlı da 549 temel destek.
Evet.
Yani toplamda 1098 lira bir dekarda destek verecek hükümetimiz, bakanlığımız, devletimiz. Yani bu destek yeterli değil. Yani bu destek bu şartlarda bu aradaki farkı kapatmalı. Biz tekrardan bakanlığımızdan prim desteği olarak bu aradaki farkın desteklenmesini istiyoruz. Bunun yanı sıra da tabii ki biz sanayicimizden de İzmir Ticaret Borsalarımızdan da destek bekliyoruz. Yani şimdi tamam sanayicimiz de zor durumda. Onu da biliyoruz ama ben yani şimdi bazen konuşuluyor işte pamuk fiyatları önümüzdeki aylarda artacak. Şimdi ben her zaman söylediğim bir şey var Ali Bey. Biz pamuğu hasat dönemindeki fiyat bizi ilgilendiriyor. Hasat döneminden sonra, yılbaşından sonra pamuk yani şimdi 76 lira tarış fiyat belirledi. İzmir Ticaret Borsası'mızda borsada 70 lira civarında. Yani yılbaşından sonra 170 lira olsa ne olacak?
Üretici borçlu hasat döneminde ürününü satmak zorunda. Hasat dönemindeki fiyat önemli. Hasat döneminde de ben hem hükümetimize hem bakanlığımıza ve sanayicimize, İzmir Ticaret Borsamıza yani buradan seslenmek istiyorum. Hasat döneminde ithal pamuğa yani bir kısıtlama getirilmeli. Yani ve sanayicimiz de yerli pamuğu tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü biz üretmezsek tamamen ithale mecbur kalırlar.
Evet.
O yüzden de herkesten destek bekliyoruz. Üretici gerçekten 3 yıldır çok zor şartlarda üretim yapıyoruz. Borçlarımız katlanarak ve hem Ziraat Bankası, Tarım Kredi ve özel bankalara borçlanarak hala da üretim yapmak için, pamuk üretmek için uğraşıyoruz ve pamuktan vazgeçmek istemiyoruz ama böyle bu fiyatlarından giderse pamuktan vazgeçeceğiz Ali Bey.
Şu anki Sayın Başkanım, tabii burada Tariş'in açıklamış olduğu fiyatı da şöyle altını çizelim. 76 TL'lik fiyat 40 randıman üzerinden olan pamuğun fiyatı değil mi başkanım?
Evet, tabii 40 randıman, 40 lira, 42 randıman bizim ortalamamız. Onu da çarptığımız zaman 30 lira civarında bir para yapar Ali Bey. Bu para mümkün değil. Yani 40 liranın altındaki satılan ürün bizim yani pamuk üretmemizin sonu olur yani.
Maliyeti kurtarmıyor aslında bu fiyatlar. 40 TL'nin altındaki fiyatlar maliyeti kurtarmıyor.
Bizim çıkardığımız Söke Ziraat Odası olarak çıkardığımız 2025 yılı kütlü pamuğun girdi maliyeti kira dahil 40 lira 30 kuruş Ali Bey. Yani 40 liranın üzerine satmamızla satarsak önümüzdeki yıl sürdürebilmemiz mümkün olur. 40 liranın altında sattığımız takdirde benim dediğim 350-360 bin dönüm Söke Ovası'nda ekilen alan önümüzdeki 100 bin dönümlere düşer. Belki daha da aşağılara düşer.
Peki Sayın Başkanım, bu fiyatların bu şekilde seyretmesi, rekoltedeki düşüşler, tabii sadece pamukta da değil bu. Ülkemiz genelindeki birçok tarımsal üründe bu rekolteler düştüğü zaman, fiyatlarda bir dalgalanma olduğu zaman bir çare olarak hemen ithalata başvuruyoruz.
Evet.
Bu ithalat konusunda üreticinin düşüncesi neler peki?
Evet. Ben biraz önce söyledim yani. Dedim ki bize destek verilmeli. Yani ithalatı biz üretmeye hazırız Ali Bey. Yani biz bir pamukta değil her türlü üründe yani üretmekte biz üretmeye hazırız ama bize destek, destek, destek. İthalatı da biz eğer bize destek verilirse biz üretiriz, ithalat da azalır.
Evet, üretimden aslında enflasyondan bahsediyoruz.
Evet.
Enflasyonun da tek çaresi, düşürmenin tek çaresinin üretmek olduğunun da tekrardan altını çizmiş olalım. Burada destek noktasının altını çizdiniz Sayın Başkanım. Buradan ilerleyelim istiyorum.
Evet.
Peki üretici bu kadar zor durumdayken desteklemelerin nasıl ve ne yönde olması gerekiyor özellikle pamuk üreticilerine?
Şimdi yani Ali Bey, ben biraz önce de söyledim yani şu an diyoruz 40 lira 30 kuruş bizim girdi maliyetimiz var.
Evet.
Bizim sürdürebilmemiz için yani biz 40 liranın üzerinde pamuğun, kütlü pamuğunu satmamız gerekiyor. Eğer ki bu satılmıyorsa, 30 lira satıyorsa bize bakanlığımız bunun üzerindeki aradaki farkı destek olarak bize vermeli.
Alsak, üretici kazansa, üretim kazansa, diğer yandan baktığımızda aslında tüketici de kazanacak. Tüketiciler olarak, vatandaşlar olarak sadece üretimi üretici gözünden bakmamak gerekiyor değerli izleyiciler. Soframıza gelen her ürünün, her bir lokmanın üreticinin elinden geldiğini unutmamamız gerekiyor. Pazarlara gittiğimizde, marketlere gittiğimizde o fiyatları görünce tabii bizler de düşünüyoruz. Aman Allah'ım bu fiyatlar ne? Acaba tarlada kaç para diye de düşünüyoruz. Ama tarlada o gördüğümüz fiyatlar yok. Karpuzun tanesini hatta kilosunu 40 liraya yediğimiz günde karpuzlar tarlalarda kaldı. 1 liraya, 1,5 liraya, 50 kuruşa toplayamadı üreticilerimiz. Çünkü toplama maliyetini karşılamıyordu. Yine aynı şekilde soğanda, patateste yaşanan senaryo da aynı şekildeydi. Yine bunun gibi birçok üründe. Ürünler tarlada kalıyor. Tüketici, vatandaşlar pazara, markete gittiğinde fiyatları görünce ay sonunu nasıl getireceklerini düşünüyorlar. Enflasyon, enflasyon, enflasyon diyoruz artık. Yani 7'den 70'e herkesin dilinde. Gıda enflasyonu her geçen gün artıyor. Gıda üretimindeki düşüşler. Hep düşündürüyor bizleri değerli izleyiciler bunlar. Hep düşündürüyor ama sadece düşünmek de yetmiyor. Artık bir eylem, bir uygulama da görmek istiyoruz. Tarıma yönelik nasıl bir uygulama yapıldı? Mesela bizleri sevindiren bir haberle işte sezonu başlamıştık. Planlı üretim dedik. Planlı üretim yapıldı. Peki planlı üretim sonucunda bu ürünlerin satılması gerekiyor, pazarlanması gerekiyor. Üretici üretti. Üretin denilen yerde üretici üretti. Zorlu şartlarda ürettiler. Girdiler her geçen gün yükseldi. Kuraklık diyoruz, iklim değişikliği diyoruz, rekoltede düşüşler diyoruz. 100 kilo, 200 kilo alınan yerden bunun 5'te 1'i ürün alındığından bahsediyoruz. Üretici ürettiği ürününden kazanç sağlayamazken bazı üreticilerimiz pazarlayamadı. Yani ürünleri elinde kaldı. Bazı üreticilerimiz toplayamadı, ürünler tarlada kaldı. Bir sezonluk emekten bahsediyoruz değerli, değerli izleyiciler. Bir sezonluk emek tarlalarda sürüldü. Planlı üretim, plan hangi plan? Sadece planlamanın başında mı varız? Üretim noktasında mı varız? Peki ya pazarlama noktası, kazanç noktası daha önemli değil mi? Eğer bir planlama yapacaksak tamamıyla bir planlama yapmamız gerekiyor. Bizler evimizden çıkarken, markete, pazara giderken planlamadan bahsediyoruz. Evimizin ihtiyacı neyse ihtiyaca yönelik bir liste çıkarıyoruz değil mi? Evimizde eksik değilken ekstradan ya bu da lazım olur demiyoruz. Evimizin ihtiyacı neyse ona göre bir liste çıkarıyoruz ve ona göre alışveriş yapıyoruz. Peki alışverişe gittik. Orada Baktık ki fiyatlar farklı. Çok üzerinde seyrediyor normalin. Hani diyoruz ya atasözlerinde evdeki hesap çarşıya uymuyor diye. Aynen aslında o senaryoyu şu anda yaşıyoruz. Planlı üretim diyorsak planlamayı en başından en sonuna yapmamız gerekiyor. Üreticiye ürettirmek evet çok önemli. Dilediğimiz ürünü, ihtiyacı olan ürünü, ülkemizin ve aslında ihracat noktasındaki ürün üretmek çok önemli. Ama bunun en önemli noktası aslında pazarlama. Yani üreticinin kazanç sağlayacağı noktada bir plan harekete getirmek, bir sistem oluşturmak daha önemli. Arkadaşlar bağlantı ne durumda? Başkanımız hazır mı? Başkanım sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor Ali Bey. Evet, bir şey oldu galiba.
Evet. Başkanım bir bağlantı problemi yaşadık. Tabii teknolojinin böyle yansımaları oluyor. Uzaktan bağlantılarda böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Başkanım isterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Biraz da vaktimiz de azaldı.
Hı
Şöyle bir geleceği konuşalım.
hı.
Şimdi bu yıl üreticilerimiz zor bir sezon geçirdi ki sadece bu yıl da değil aslında. Geçmiş yılların tezahürü niteliğinde giderek artan bir üretici kaybından bahsediyoruz pamuk üreticileri bazında. Peki gelecekte neler bekliyor bizleri değerli başkanım?
Ali Bey kesik kesik geldi sesiniz ama yani tarımın ilerisi için soruyorsunuz. Doğru anladım değil mi?
Evet doğrudur başkanım. Buyurun.
Evet. Ya zaten en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi o zaten Ali Bey. Bizim oda olarak çiftçi üretici yaş ortalamamız 58-60 ve gençlerimiz tarıma sıcak bakmıyor.
Evet.
Bu da bizim bir problemimiz. Yani önümüzdeki yıllarda gerçekten yani bir tedbir alınmazsa tarımda çok büyük sıkıntılar olacak. Yani ve bu 50 yaş grubu gittikten sonra gençler, hele 30 yaş altı üyemiz çok az Ali Bey. Yani bizler, bizim yaştaki üreticiler para kazanamadığımızda çocuklarımızla, gençlerimizle tarıma sıcak bakmıyor. Yani tarım, yani ben yine buradan sesleneyim. Devletimiz, hükümetimiz, bizi yönetenler tarıma daha fazla önem verilmeli. Çünkü biliyorsunuz pandemide, Covid zamanında yani tarımın ne kadar önemli olduğu orada görüldü. Yaşadık, geçti.
Kesinlikle.
İnşallah bir daha olmaz ama yani dedim buradan ben tekrar yetkililere ve sanayicimize, herkese yani ilk başta tarıma önem verilmesini istiyorum. Biz bu konuda çok mücadele ediyoruz gençleri tarıma yönlendirmek için. Ama maalesef bizler para kazanamadığımızda gençlere fazla yüklenemiyoruz tarıma gelin diye. Onlar da siz borçlusunuz, biz de borçlu mu yaşayalım gibi ifadeler ediyorlar. Bunlar da büyük sıkıntı. Tarım önemli. Biz üretmeye devam edeceğiz, üreteceğiz ama biraz önce tam kesimde söyledim. Bizim desteğe ihtiyacımız var.
Evet.
Destek, destek, destek Ali Bey.
Peki son olarak başkanım şunu da soralım ve yavaş yavaş da noktayı koymuş olalım. Sayın Başkanım, şu anki mevcut piyasayı biliyoruz. 28-30 lira civarında bir fiyat söz konusu. Peki üretici kaç lira olursa gelecek yılda hem kazanç sağlamış olur hem de gelecek yılların adımlarını atma noktasında bir iyimser kendilerine bir tablo oluştururlar.
Evet.
Fiyatın ne kadar olması gerekir sizce?
40 liranın üzerinde Ali Bey. Biraz önce de söyledim. 40 liranın üzerinde bizim pamuk, kütlü pamuğumuzu tarladan, araziden ürettiğimiz pamuğu satarsak biz üretmeye devam ederiz. Yine 300 Söke Ovası'nda 350-360 bin dönümlere ekim alanlara çıkarız. Ama bu şartta da giderse alternatif ürün aramaya başladık ve arıyoruz. Tabii burada yani pamuk biliyorsunuz çok stratejik bir ürün, önemli bir ürün. Biz üretmek istiyoruz ama 3 yıldır biz ürettik, zararına üretiyoruz.
Kesinlikle.
Her yıl 5 lira, 6 lira, 10 lira gibi bir eksiyle ama 2025 yılı son yılımız. Onun için ben hem destekler, bakanlığımızın, hükümetimizin destekle, işte sanayicimizin desteğinden yerli pamuğu tercih ederlerse, ithalatı biraz kısıtlanırsa ben Türk pamuğunun, bizim pamuğunun daha fazla değer kazanacağına inanıyorum. Bu konuda herkesten destek. 40 liranın üzerinde bu sene satarsak pamuğu biz biraz önce söyledim 100 bin dönümlere düşer Söke Ovası dedim. Ama bu düşmez. 40 liranın üzerinde bir fiyata buradan Türk çiftçisine 2025 yılı hayırlı ve uğurlu bir sezon geçirmesini, hatasız kazasız bir bereketli bir yıl olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Değerli izleyiciler, Söke Ziraat Odası Başkanı Mustafa Tanyeri bizlerle birlikteydi.